Hadi yayınıma gelemez de engellemişim. Korkuyorum ya abimden. Eren abimden.
Eren abi özür dileriz abi.
Abi. Abi dövme.
Abi çok özür dileriz abi.
İzlir midir acaba?
Abi bokunu yiyeyim abi, geldiğimde kolumu çevirip geri bana sokma abi.
Erzurum'a, Erzurum'a da mı küfür etti?
Şöyle arkadaşlar var Eren, şurası, şurası şu an taptaze değil mi? Şurası.
İnşallah izlidir ha şimdi. Oğlum. Şey kızım.
Kızım.
<laughs> Bak.
<laughs> Oğlum şey kızım.
Güzel kardeşim. Ayol.
Ayol Eren.
Ben oradan kimin arkasından ne söyledimse geldim burada herkesin yüzüne söyledim.
Bir dakika dur ben de konuşayım kanka.
Yani kendisi söylesin ha.
Enes İstanbul'dan ilk geldiğinde tamam biz böyle oturduk. Hani biz gerçek kardeş olduğumuz için sizin gibi sahte dostluklar yapmıyoruz. Yani oturdu en başta demişti. Demişti ben sizin arkanızdan böyle böyle dedim ama olmuştu. Bunun yüzünden dedim. Siz bana böyle yaptığınızdan dolayı böyle dedim. Ee, biz de biz de dedik dedik Enes bak sen oradayken hani bize kızmıştın, biz de sana yayında böyle demiştik. Helalleştik. Sonra tekrardan eskisinden daha kuvvetli olduk, tamam mı? Senin gibi biz şey değiliz. Ee, kardeşim kardeşim deyip de sonra alıp götünü başını millete, kardeşinin götünü başını millete yayan, yok onunla yattı, yok ona verdi, yok on, onun evine gitti, onun şey yaptı. Ee, yok altın çaldı, yok bilmem şey yaptı.
Yok altın çaldı eve çıktı Enes. <laughs>
Bak Enes benim dostum, onun da bende bir sürü sırrı var ama bir güne büküp kalkıp düşmanım da olsa öyle bir şey yapmam ben ona. Demem ki bak Enes şöyle biri arkadaşlar, Enes geldi bizim evden altın çaldı. Enes geldi şöyle yaptı, Enes şöyle yaptı demem. Bu da senin karakterini belli eder zaten kardeşim. Kardeşim
Ya.
Allah annene babana sabır versin. Yani baban, baban nasıl biri bilmiyorum ama e, baban şöyle evde umarım sana bakıyordur diyordur Allah'ım bana niye delikanlı bir çocuk vermedi de şunun gibi ne, ne olduğu belli olmayan bir evlat verdin bana.
Evet katma babasını katma. <sighs> Ya neyse arkadaş. Instagram'a story atsansa etiketle takipçi gelsin. He ben at suratlıyım. Ama neydi demek ki insanlar da at suratlı sevirler. Bir buçuk milyon olmuş. İnsanlar demek ki at suratlı insanları seviyor. Sen de git estetik yaptır at ol.
Can çıktı yayın açacağım.
Neydi yani kanka? Allah vergisi diyelim. Pisliğin üstüne basmışlar. Oğlum müzik ağzıma takıldı lan. Dinledik dinledik. Lan ne güzel yayın yapıyor. Oğlum ben seni görüp de yayın açmadım la. Ben her gün on birde yayındayım la. Şş, sakin ol la.
At suratına kurban. <laughs> Bak insanlar böyle sevir kanka.
Ya Enes zaten demiyor ki ben çok yakışıklıyım, benim kaşım kara, gözüm kara demiyor ki.
Enes Harp D C ne yazdı?
Nerede kendimi övdüm oğlum ben? Nerede kendimi övdüm gördüm.
Buraya girerken niye şey yazdı Enes Harp D C?
Ben yazmıştım çünkü.
Pisliğin üstüne basmışlar.
Seni kardeşime dövüyor.
Hala bu olsaydı ya. Kalkardık parasını ne?
Valla Berat'ın önüne atar.
Ya abi burada olan bir insan söyleyebilir mi bunları ya?
Mesela yani.
Mesela. Mesela hani bile değil. İmkansız.
Ya o belki de arkasında birileri vardır, ona güvenir.
Onu, onun arkasına aldığınların da ben şimdi
<laughs> Para vermiştir.
Neden sen söylüyorum oğlum yani ben istersen saldıracağım saldıracağım şey yapmasın tövbe tövbe.
Para vermiştir. Çukurlarını yalamıştır.
pisliğin üstüne basmışlar. At olsa bile sevilir. <laughs> Aldın mı cevabı? Hadi. Hadi başka kapıya bak. Sana daha pilim yok.
Rizeli'den bir asa. Ne güzel bir açılış. Doğru mu cesaret?
Evet, yürü git lan sen de başlarım duruluğun cesaret. La ben onun bak.
Eren tekrar açtı yani. E, biliyorum yani bu sözlerden nasıl yani. Tamam kanka.